Seni dinliyorum Yiğit.
Neyi anlatsam, nereden başlasam bilemiyorum ki.
İşten atılman seni sıkıntıya soktu biliyorum. Polisliği özlüyorsun. Belki de yalnızlık artık katlanılmaz bir hal aldı. Ama kimseye de içini açmıyorsun ki.
Söylesem tesiri yok. Sussam gönül razı değil. Kaldık iki arada bir derede.
Seni tanıyorum. Ülke sevgin içinde hep bir kor gibi yanıyor. Böyle olunca da ülkene hizmet etmek için yanıp tutuşuyorsun. Ama elin kolun bağlı değil mi?
Yo, ülkeye hizmet için rozete ihtiyacım yok. Bu kan bu damarda dolaştıkça ben ne gerekiyorsa yaparım.
Ama nasıl?
Boş ver.
Yanlış bir şey yapmıyorsun değil mi?
Çocuk değilim, ne yaptığımı biliyorum.
Ne yaparsan yap. Yanındayım ben hep. Yeter ki sen de beni yanında iste. Necip amirlerle, memduhlarla aran kötü. Bir ben varım artık yanında. Bana da sırtını dönersen.
Ne olur dönersem? Yapayalnız mı kalırım? Hep sen mi vardın sanki yanımda? Sen ya da bir başkası olsa ne fark edecek ki?
Başlıyorsun yine. Ne dedim ki ben? Senin iyiliğini istiyorum sadece.
Başıma ne geldiyse iyiliğimi isteyenlerden geldi zaten. Bir kişi de kalkıp kötülüğümü istese ellerinden öpeceğim.
Bu gidişle bir tek kişi bile kalmayacak yanında. Herkesten uzaklaşıyorsun.
Sen de git, sen de uzaklaş, tutan mı var? Hangi dalı tutsam elimde kalıyor, görmüyor musun?
Sen öyle istediğin için, uğraşmadığın için, kabullendiğin için.
Tamam bak, daha fazla dinlemek istemiyorum.
Etrafında seni seven o kadar insan varken herkesi yüzüstü bırakıp gidiyorsun.
Melike yeter artık, yeter!
Hı, tamam. Lütfen götür beni buradan.
Memnuniyetle, buyurun, buyurun.
Hı.